Sayın Protokol, kıymetli misafirler, Ülkücü Hareket'in değerli mensupları, derdimizi paylaşmaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünyada çok az milletin tarihinde onu kendi yurdundan, yuvasından, elinden, obasından hunharca, vahşi bir şekilde katlederek uzaklaştıran olaylar vardır. Üzülerek söylemek gerekiyor ki bu vahşeti milletçe yaşamış toplumlardan biri de Türk milletidir. 26 Şubat 1992'de Azerbaycan'ın Yukarı Karabağ bölgesinin Hocalı kasabasında Ermeni ve Rus askerleri tarafından çoluk çocuk, genç yaşlı, kadın erkek ayırt etmeden bütün dünyanın gözü önünde vahşice bir soykırım gerçekleşmiştir. Evet, bu bir soykırımdır. Çünkü Birleşmiş Milletler Soykırımın Engellenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi'nin ikinci maddesinde milli, etnik, ırksal yahut dinsel bir grubun topyekün veya bir bölümünün yok edilmesine yönelik her türlü fiziksel ve psikolojik saldırı girişimini soykırım olarak tanımlamıştır. Nitekim Hocalı olaylarında 613 soydaşımız sırf Türk olduklarından ötürü katledilmiş, 8 aile tamamen yok edilmiş, binlerce insan ana yurtlarından sürgün edilmiştir. Bu soykırımdan geriye katledilmiş insanlar, rahmi delinmiş hamile kadınlar, derisi yüzülmüş genç çocuklar ve kafası kesilmiş yaşlı nineler kalmıştır. 26 Şubat, Türk'ün canına, Türk'ün kanına, Türk'ün soyuna kastedildiği gündür. Hocalı olayları bir savaşın neticesi değil, gözünü kan bürümüş Ermeni ve onun kadim dostu Rusların hiçbir hukuksal müsebbiye dayanmadan Türk'ü öz vatanından kovma ve yok etme girişimidir. Hocalı sadece Türk'ün şahsına değil, insanlığa vurulan bir darbedir. Hülasa Hocalı ahlakın ve insanlığın katledildiği yerdir.
Bu katliamın müsebbipleri Avrupa, Amerika, velhasıl Batı kökenli ağabeylerinden aldıkları emperyalist destekle sözde Ermeni soykırımı meselesiyle dünya kamuoyunu yanlış bilgilendirip Anadolu'da ve Kafkasya'da işledikleri vahşeti örtbas etmeye çalışıyorlar. Milliyetçiliği şeytanlık olarak gören zihniyete buradan soruyoruz. 26 Şubat'ta kim şeytanlık yapmıştır? Milliyetçiliği hangi vahşi zihniyetler ayaklar altına almıştır? Milliyetçiliği ayaklarının altına alanlara inat. Türkçü ve Turancı bir hareketin mensupları olarak milliyetçilik vatandır, dindir, dildir, bayraktır ve bunlar baş tacıdır. Bunlara da başlar fedadır diyoruz. Hareketimizin kurucusu Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in dünyanın neresinde bir Türk varsa o Türk bizim ilgi ve sevgi alanımızdadır sloganıyla diyoruz ki derdimiz Doğu Türkistan'dır, Urumçi'dir, Kaşgar'dır, Kırım'dır, Bosna'dır, Kerkük'tür. Ve evet, bugün de derdimiz Hocalı'dır. Derdimiz Hocalı'nın dünya kamuoyunda ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir Türk soykırımı olarak kabul edilmesidir. Zira bu yapılmadığı takdirde Ermeni mezalimine karşı karnı deşilen anaların, gözleri oyulan bebelerin vebali insanlığın boyunlarında bir utanç vesikası olarak sallanacaktır. Vatan sevgisi imandandır diyen bir peygamberin tebliğini ilahi kelimetullah davası edinip üç kıtaya medeniyet ve kardeşlik götüren bir milletin milliyetçileri olarak burada hem emperyalistlere, hem Batı kapitalizmine, hem de milliyetçilik ayaklarının altındadır diyenlere Asım'ın nesli olarak sesleniyoruz. Bir zamanlar biz de millet, hep nasıl milletmişiz, gelmişiz dünyaya, milliyet nedir öğretmişiz. Yeter ki çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.